Şimdi geldim bak burada çıkabilecek. Hani teste çıkar mı? Çıkar kardeşim bu adam. Sinüs 420, tan 225, cos 330 ve 210. Hadi bunun değerini bul da gör demiş. İşte burada mecburen o tablodaki değerleri biliyor olman lazım. Hadi yapalım beraber. Tanjant 420. E kardeşim bu adam bir kere geniş 360'tan büyük. Esas ölçü bulman lazım. Böl bu adamı 360'a ya da içinden bir tane 360 ayıkla kendine. Geriye 60 kaldı. Sinüs 60. Ha bak burada tanjant 225 var. Bu adam zaten esas ölçüsü verilmiş bir adam. 225 derece dediğin adamın indirgeme ile birinci bölgeye düşürülmesi gerek. Diyorum ki ben bu adama tanjant 180 artı 45. Hoşlanmadıysan sen git 270 eksi 45 yazsan da olur. Sonra adım adım devam edelim böylece. Şu adam kosinüs 330 ya. 360 eksi 30 yazdım. Sinüs 210 var. Onu da 180 artı 30 yaptım. Ben galiba 90'a çevirerek yazmaktan pek hoşlanmıyorum herhalde ya. Ondan mı acaba? Ben hepsi bilinçaltım çıkıyor galiba ortaya. Ben bilmeden doğaçlama yazıyorum. Şimdi sinüs 60. Değeri kaç? Git tablodan bak gel. Hadi aldığın nota bak hemen bak işte sana fırsat. Not al demiştik. Not alarak devam et demiştim. Notuna git bak. Sinüs 60 kaç? Kök 3 bölü 2. Yaz yerine. Sonra 180 at gitsin. İsim değiştirmeyecek. Tanjant 45 kaldı. Açının bölgesi kaç? 225 derece 3. bölge açısı. 3. bölgeye tanjant ne? Artı. Herkes sever TC. Tan 45 oldu. Sonra 360 attım. Dikkat. Eksisiyle beraber atıyorsun. Kosinüs 30. 330 derece kaçıncı bölgede? Bak bu adam 330. 4. bölgede. 4. bölgede kosinüs ne? Artı. Artı kosinüs 30. 180'e attım. Sinüs 30 kaldı. 210 derece hangi bölgede? Şeyinci bölge. Nere? 3. bölge. 3. bölgede sinüs eksi. Ayıptır. Parantez terbiyesi. Bak şuraya bir tane eksi atıver be. Çarpı ile eksi yan yana gelmesin. Ayıplarlar. Şimdi kök 3 bölü 2 çarpı tan 45 değeri kaç? Git bak notuna. 1. Kosinüs 30. Bak değerine kök 3 bölü 2. Çarpı eksi sinüs 30. Eksi 1 bölü 2. Şunları da gönder. Gerçi başta da gönderebilirdin ama şunları gönderdim. 1 bölü eksi 1 bölü 2 cevabı eksi 2 yapar güzel kardeşim. Tamam mıdır? Bendesin değil mi? Kopma bak dur. Kopma. Dersi bağlıyorum. Birkaç sorum var şununla alakalı.
Şuraları bir anlatayım, toparlayayım, birleştireyim. Tek parça halinde sana teslim edeyim, ondan sonra gidersin. Az bekle. Çözeyim, birkaç sorum daha var. Bak. Olmak üzere demiş ki ifadesinin eşiti nedir? X 0 ile 90 derece aralığındadır. Bak bu adamı şimdi ben sana dedim ya, bir açıyı ister isim değiştirecek kıvamda yaz, ister değiştirmeyecek kıvamda yaz. Paşa gönlüne kalmış. Ama bazen de dedim ki adam seni ittirir bir tarafa doğru. Mecburen bunu kullan diye. Bak burada pi var. 180 derece. İsim değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Sinüs x olarak kaldı. Ama bölgeyi unutma bak, dikkat, bölgeden işaretini bulmam lazım. Bu adamın işareti 180'den bir açı çıkardığın zaman ikinci bölgeye düşer. İkinci bölgede sinüs ne? Artı. Artı sinüs x. Artı geldim kosinüse. Bak pi var. 180 var. İsim değişmeyecek. Şu gitti. Kosinüs x. 180'in üzerine bir şey eklediğin zaman kaçıncı bölgeye düşer? 3'e. Kosinüs 3. bölgede ne? Eksi. Geldim buna. Pi bölü 2 eksi x var. Pi bölü 2 değişecek mi? Evet değişecek. Bu adam kosinüs olacak. Kosinüs x. Açı birinci bölgede 90'dan az bir şey çıkardığın zaman birinci bölgeye düşer bu adam. Artı sinüs 2 pi eksi x var. Değişecek mi? Hayır. 360'da değiştirmiyorduk. Etti mi sana bu adam da sinüs x? İsmini değiştirmedik. Bölgesi kaç? 4. Dördüncü bölgede dikkat, sinüsün işareti eksi. Aha bu adam kaldı. Bunu da oyna. Sinler rahmetli. Kosinüsler sizlere ömür. Geriye kala kala da 0 çıkıyor. Bak hemen genelleme yapan öğrenciler oluyor bazen. Ders arasında da oluyor biliyor musun? Hocam cevap 1 mi 0 mı? Niye? Ya bu kadar kalabalık sorunun cevabı genellikle 1 0 falan gibi çıkıyor diye söylüyorlar. Yani öyle bir genellemeye varmayın tabii ki ama yani evet 0 mı? 0 çıktı. Ya bir de şöyle şeyler de diyenler var. Ya o kadar işlem yapıyoruz hocam 0, 0 soruyu çözmemiş gibi oluyoruz diyenler de oluyor. Geçtim. Deminkine benzer bir adam. Bak yine açı 0 ile 90 aralığında. Bak bunu vermese de hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey değişmiyor. 0 ile 90 aralığında demese de değişmiyor kardeşim. O yüzden sen buna çok fazla takılma. Pi eksi x kosinüs pi bölü 2 artı x demiş 3 pi bölü 4 3 pi bölü 2 eksi x. Biliyorsun zaten bak demin şu adam sana tanıdık gelmiş olmalı. Pi isim değişecek mi? Hayır. Sinüs x açının bölgesi kaç? 2. İkinci bölgede bir sinüs fonksiyonu işareti artı. Eksiyi yazdım. Soruda verilen eksi. Pi bölü 2 artı x. Aha isim değişiyor. Değiştir. Sinüs oldu. Açının bölgesi 2. İkinci bölgede kosinüsün işareti kaç? İşareti ne? Kaç ne ya? Herkes sever. Sinüs artı kosinüs eksi. Bunun işaretini bak işte şu eksi ekstradan gelen eksi. Dikkat. Bölü alt tarafta 3 pi bölü 4 var. Ya 3 pi bölü 4 zaten ufak açı bizden o. 3 pi bölü 4. 3 çarpı 180 bölü 4. 184 ile sadeleşir 45. 135. Yani ben burada tanjant 135 arıyorum. Nasıl yazayım? Hemen indirgende yapalım. 180 eksi 45 yazayım.
3 pi bölü 2 eksi x var. Aha 270 değiştir. Kosinüstü sinüse dönecek bu adam. 270'ten bir açı çıkardığın zaman 3. bölgeye düşer. 3. bölgede kosinüsün işareti ne? Herkes sever TC tan kot artı kosinüs eksi. Tabi ayıptır. Bir parantez koymazsak kınarlar beni. Buraya bir tane parantez. Yukarıda sinüs x artı sinüs x oluyor. Bak şu iki işaret çarpıldığı zaman sinüs x artı sinüs x. Böyle alt tarafta da şu 180'i salladım. Tan 45 kaldı. Tan 45 ama şu adamın bir de bölgesi var. Dikkat et. Tan 45 dediğin adama gelecek de açı ikinci bölgede olduğu için ve ikinci bölgede tanjant eksi olduğu için eksi tan 45. Burada da eksi sinüs x kalır. Sinüs x ile sinüs x toplandı mı ne olur? Sinüs 2x diyen, sin kare x diyen, 2 sinüs x diyen. Hangisi? 2 sinüs x dediğinizi duyuyormuş gibiyim bak. Bir şeyden iki tane toplanınca o şeyden iki tane olur. Yani A ile A'yı topladığında gidip 2A demiyor musun? Sinle sin topladığımda iki tane sinüs yapar. Tanjant 45. Tablodan değerine git bak gel. Eksi 1. Eksi sinüs x. Yani 2 sinüs x bölü sinüs x. Sadeleştirildiği zaman sinüs x'lerden bir tanesi gider. Sinüs x kalır. Diyenlere hayır kardeşim. Sinüs x'ler çarpma biçiminde olduğu için sadeleşir. Geriye 2 kalır. Cevap bu yüzden B şıkkıdır. Anlaştık mı? Kopma, devam et kardeşim. Bak kaç soru kalmış? 4 tane daha sorum var arkadaşım. 4-5 tane sorum var. 5 soru sonra kurtuluyorsun. Tamam mı? Dersin sonuna kadar devam et. Bak kopma. Çok uzun işlenmiş sorular değil bu adamlar ama tamamlayıp bu dersin içinde vermem gereken adamlar. Aşağıdakilerden hangisi sinüs 90 eksi x'e eşittir demiş. Bak. Bu adamı önce bir çevir ya. Bunu olması gerektiği hale bir döndürüver, bir takla attır. 90 var burada. 90'da isim değişiyor muydu? Evet değişiyordu. Kosinüs x. Bölge 1. Birinci bölgede sinüs ne? Artı. O halde bu adamın işareti artı kosinüs x. Yani ben burada şuna bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi kosinüs x'e eşittir? Bakalım. Pi eksi x var. Pi'yi at buradan. Kosinüs x kaldı. Ama bölgeye dikkat et. Bu adamın bölgesi kaç? 2. İkinci bölgede kosinüsün işareti herkes sever. Eksi. A şıkkı eksi kosinüs x yaptı. Gitti. Bizden değil. Bu adam gidik. Geldim B şıkkına. 2pi artı x var. 2pi. 2pi'yi attım. Geldi sana kosinüs x'e ismini değiştirmedim. Kosinüs x dedikten sonra bak 360'ın üzerine bir şey eklediğiniz zaman bölge olarak düşün bu adamı. 360 derecenin üzerine 360 derece zaten şurası.
Şuna bak. Şuraya geldin. Şu açıdan bahsediyor. Bir şey eklediğin zaman birinci bölgeye düşer. O halde birinci bölgede kosinüs herkes gibi artıdır. Artı kosinüs x cevap B şıkkıdır. Tamam bu da. Hadi bu kadar balıklama gelmedi soru. Öbürleri neden değil? 3 pi bölü 2 at değiştir ismini kosinüs x oldu. Bölgesi 3. Üçüncü bölgede sinüsün işareti ne? Herkes sever TC. Ha eksi. O halde eksi kosinüs x. Cevap C şıkkı değil. 3 pi bölü 2 var. 3 pi bölü 2 ismini değiştir. Kosinüslü sinüs yap. Bölge 270'ten bir şey çıkarınca 3. bölge. 3. bölgede kosinüs ne? Eksi. Aha cevap bu da değil. Gitti. Geldim. E şıkkı zaten bizden. Sinüs x. Cevap zaten o da değil. Bu yüzden cevap B şıkkıdır kardeşim. Bak bu adam. Azar azar yapı değişiyor bak. Kosinüs 90 artı x, sinüs 90 eksi x'e eşit olduğuna göre tanjant x kaçtır diye sormuş. Arkadaşım hemen şu Indira Gandhi'leri bir yapıver. Bak 90 artı x ve 90 eksi x var. 90 artı x var burada. Çevirtir. Sinüs x bölge 2. 2'de kosinüsün işareti eksi. Sağ taraf ismi değiştir. Kosinüs x bölge ne? 1. 90'dan bir şey çıkardığınız zaman birinci bölgeye düşer. Bu adamı buldum. Peki ben ne arıyorum? Tanjant x. Kardeşim tanjant x dediğin adam sinüs x bölü kosinüs x değil miydi zaten? Bak kosinüs x eksi sinüs x'e eşitmiş. Şöyle yapsak olmaz mı? Kosinüsü gördüğüm yere bunun eşitini, bunun denge olan adamı yazayım. Emsalini yazayım. Sinüs x bölü kosinüs x'in yerine eksi sinüs x yazdım. Bak gördüğün üzere takdir ilahiyle karşı karşı karşıyasın. Bunlar gitti. 1 bölü eksi 1. Oh my god. Cevap eksi 1 kaldı kardeşim. Cevap C şıkkı gelir. Geçtik. Bir daha. Bak bu daha da başka bir adam. Cos 2, cos 4, cos 6, cos 180. Ama hocam yani hani demin dedin ki özel açılar var. Bunları sana sormazlar ya da sorsalar bile şıklarda yazarlar dedim. Şıklarda da böyle bir şey yok. Nereden gelecek bu adam? Diyorsan eğer. Bak güzel arkadaşım. Soruda böyle saçma sapan ya kosinüs 2'yi ben bile bilmiyorum. Kosinüs 2 ne Allah bilir kaçtır o. Bu tür şeyleri size sormazlar zaten. Bu böyle <coughs> pis ifadelerin, böyle saçma sapan adamların olduğu sorularda mutlaka birbirini götüren bir adam vardır. Kosinüs 2. Yapacak hiçbir şey yok. Ya kosinüs 4. Kosinüs 6. Kosinüs 8. Böyle gel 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 gitti. Ama hocam arada kosinüs 30 var yazalım mı? Ya boş ver yazsan ne olacak? Devede kulak o. Hiçbir şey ifade etmez bunca kalabalığın içinde. Bak kosinüs 180 var orada. Kosinüs 180'in değeri bundan hemen önce de kosinüs 178 var.
E kardeşim, kosinüs 178 dediğin adamın indirgeme formülüyle birinci bölgeye düşürsek biz bu adamı. Kosinüs 178 var ya, o adamı şöyle desem nasıl olur? 180 eksi 2 yazsam. Buradaki 180'den dolayı da bu adama isim değiştirmesem. Kosinüs 2 yazsam. Bölgesi de ikinci bölge olduğu için ve ikinci bölgede kosinüsün işareti eksi olduğu için eksi kos 2'yi de buraya yazsam. O halde bu adam eksi kos 2'ye döner. Kosinüs 180 o zaten bizden. Kosinüs 180'in değeri o özel açıların trigonometrik oranlarında yazmıştım. O hatta dursun bu. Bunu adama bir şey yapmayalım şimdilik. Hemen önünde bak 178 ya burası. Kos 176 var. Kos 176'yı da şöyle yazarsın. Kosinüs 180 eksi 4. 180 eksi 4 yazdığın zaman yine indirgeme formülü ismi değişmeyecek. Bölgesinden kaynaklı eksi kosinüs 4. Bak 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 neler oldu bak şimdi. Burada eksi kosinüs 2 var. Burada eksi kosinüs 4 var. Hemen önünde yani 174 dereceyi de aynı kafayla eksi kosinüs 6 olarak yazarsam ben eğer bu adamların bak tamamı böyle ikişer ikişer birbirlerini götürüyor. Peki hepsi götürüyor mu? Hepsi götürüyor mu? Yani ortada bir şey kalıyor mu? Ortayı göremiyorum ya. Ortası bak şöyle şöyle devam ediyor bu adamın. Ortası belli değil. Arkadaşlar bu birbirini götüren adamların 2 ile 178'in bak şurası kosinüs 178'di. 2 ile kosinüs 102 ile 178'in tam ortasında bulunan adam kosinüs 90'dır. Yani şu ortada arada bir yerde 90 var. Nereden bildin? Ya iki sayının ortası sayıların toplamının yarısı alınarak bulunur. 3 ile 13'ün ortasını sorsam ne yaparsın? Hocam 3'ten 13'e kadar 10 var. Onun yarısı 5 var. 3'ün üstüne 5 eklerim 8. Değil. Uzar işin. 3 ile 13'ü topla 16. Böl 2'ye 8. Ben de 2 ile 178'i toplayıp yarısını alınca 90 çıktı. Ortada bu adam var. Hemen öncesi cos 88 var. Bunun hemen sonrası bak burada cos 92 var. Ama cos 92'yi de aynı öbürleri gibi 180 eksi 88 yazarsan bu adamdaki 180 gittiği için eksi kosinüs 88 kalır. 188'lerde birbirini götürdüğü için ortada sadece sap gibi bir tane kosinüs 90, bir de o sapın başka bir türlüsü kosinüs 180 kalır. Cos 90 dediğin adam 0'dır. Sin 180 dediğin adam eksi 1'dir. Topla gel yavrum eksi 1 çıksın. Oldu mu? Bak nereden nereye geldi görüyor musun? Kim derdi ki böyle bir rezilliğin sonucunda çıka çıka eksi 1 çıksın. Bu takdir ilahi değil de ne? Bence takdir ilahi. Bak geçtim. Aynı sorudan deminki soruyu yapı olarak ben zaten birebir aynısı falan değil. Çok benzeri aynı soruyu tekrar çözmüyorum.
Tan 1, tan 3, tan 5, tan 89. İstersen soru videoyu bir dondur, durdur. Dondur neyse bir videoyu bir durdur, kendin bir dene. Bak güzel bir yöntem. Videoyu durdur, dene. Ondan sonra sardır ileriye. Şimdi bu adam da tan 1, ne bileyim ben tan 3, ne bileyim tan 5, tan 89 hiçbirini ben de bilmiyorum, emin ol. Tan 1, tan 3, tan 5, tan 89'a kadar devam ediyor. Peki tan 89'u şöyle desem ne dersin kardeşim? Tanjant 90 eksi 1 dedikten sonra 90'dan kaynaklı ismini değiştirsem ve ben bu adama kotanjant 1'dir desem, şuraya da hiç tanjant yazmasam da direkt kot 1'dir desem, sonra bu adamın hemen önünde tanjant 87 var. Bu adamı da 90 eksi 3 yazıp bu adama da kot 3 desem, ondan öncesinde kot 5 desem, ondan hemen öncesi kot 5. Bak bu şekilde geriye doğru 1, 3, 5, 7 devam ediyor. Hatırlar mısın? Tanjant değerine ben şunu söylemiştim. Tanjant x, sinüs x bölü kosinüs x, kotanjant x, kosinüs x bölü sinüs x demiştim. Bu adamlar birbirlerinin tersi değil mi? Çarp bakalım bunları ne oluyor? Tanjantla kotanjant çarpıldığı zaman kardeşim birbirlerinin tersleri olduğu için çarpımları 1 çıkar. Yani tan 1 ile kot 1, tan 3 ile kot 3, tan 5 ile kot 5 hepsi çarpıla çarpıla kendi sonuçlarını 1 yaparak kaybolurlar. E hocam peki ortada kalmıyor mu? Bak gene aynı kafayı kullan. 1 ile 1 ile 89'un tam ortasında ne var? 45 var. Tan 45 ortada duruyor. İyi de bunun hemen öncesinde tan 43 var. Hemen sonrasında da tan 47 var. Tan 47 zaten kotanjant 43 oluyor. Kotanjant 43'te tan 43'te gittiği için ortada bir tek geriye tanjant 45 kalıyor. Tanjant 45 kaç? Bizden biri. 1. Oldu mu? Cevap bu olur. Bak bu adam var. İşte bu da artık son sorum arkadaşlar. Sin kare 2 kos artı sin kare 4 artı sin kare 6. İki tane artı yazmışım. Sin kare 90. İşleminin sonucu nedir? Bu biraz zor sayılabilecek bir soru. Bak güzel bir soru. Dedim ya her türlü soruyu çözeceğim arkadaşım. En kolayını da çözeceğim. Ya burada öyle bakıp da hemen çözemeyeceğin soruyu da çözeceğim sana. Merak etme. En kolayından başlayacağım. En zoruna kadar devam edeceğim. Aşağı yukarı bir herhalde bir 200'e yakın soru olacak tamamı bu işin. O yüzden kopma. Sakin ol. Dersi düzgün devam et. Kalemi kağıdı elinden bırakma. Bak gözünü seveyim. Dümeni bana bırak. Bana güven. Ben bu işin sonuna kadar vardıracağım seni ve trigonometriyi unutmayacaksın. Trigonometriyi anlayacaksın. Anlayarak devam edip işin sonuna geldiğin zaman da bir hayır duası edersin. Şimdi hatırlar mısın? Bak ben birim çemberde şöyle bir şeylerden bahsetmiştim. Bu soruda o kullanılacak. Yine istersen videoyu dondur, durdur.
Ve kendimi çözmeyi dene. Birim çemberde dedik ki şurası kosinüs değeridir. Burası sinüs değeridir. Şurada 1'dir. Bu adam dik üçgen ya. Sin kare artı kos kare 1 yapar. Dursun. Şimdi burada bu var mı? Var ama gizlemiş içine. Sin kare 2. Sin kare 4. Sin kare 6. Bak kardeşim böyle böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Sin kare 90. Bunlar hemen önce sin kare 88 var. İyi de bak nokta burası. Sin kare 88 ya. Aslında sin 88'i düşün. Sin 88'i ben şöyle yazsam sinüs 90 eksi 2'dir desem ve o 90 eksi 2'den kaynaklı ismini de değiştirsem kosinüs 2'dir desem, ha sonra karelerini unutmuşum deyip bir de buralara karelerini atsam sin kare 88 demek sin kare işte kos kare 2'ye eşit demek. Zaten hatırla şunu da söylemiştim. Bu kadar debelenmene bile gerek yok. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. O halde sin 88 direkt kosinüs 2'ye eşit. Bak burada kos kare 2 var. Hemen öncesinde kos kare 4 var. Hemen öncesinde kos kare 6 var. En sonda bir tane de sap var. Sin kare 90. Şimdi arkadaşım bak sin kare 2 ile kos kare 2 1. Hemen yanında sin kare 4 ile kos kare 4 1. Sin kare 6 kos kare 6 1. Hocam bunların hepsi gitti 1 oldu ama kaç tane 1 var? Diyorsan eğer şunu düşün. Biz nereden nereye kadar olanları saydık, topladık. Bak sin kare 90'ı salla ayırdık. Şurası. Bu adamlar 2, 4, 6, 8, 88'e kadar devam ediyor ya. Toplamları hep 90. Bu adamın ortasında şu var. Sin kare 44, sin kare 46 var. İyi de sin kare 46 zaten kos kare 44 yaptığı için ve ikisinin toplamı da 1 olduğu için buradan da 1. E peki kaç tane 1 geldi? Ben kimleri topladım arkadaşım? Bak ben burada 2, 4, 6, tık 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 44'e kadar olanları topladım. 2'den 44'e kadar kaç tane sayı var? Sayayım desen olur. 2'den 44'e kadar kaç tane sayı olduğunu son terim, ilk terim, artış miktarı artı 1 yapsan da olur. Ama ben şöyle yapardım. Bak kendi başıma yalnız kalsam 2, 4, 44'e kadar kaç tane sayı olduğunu ben şöyle hesap ederdim. Derdim ki bu adam 2 kere 1, bu adam 2 kere 2, bu adam 2 kere 22. 2 sayısını sırasıyla 1'den itibaren 22'ye kadar çarpmışım. 1'den 22'ye kadar gitmiyor mu? Demek ki 22 tane var. Şurası 22.
Bir de sonda bizim şu sap kaldı, onu da unutmayalım. Sin 90 var, o da 1. Cevap 23 olur arkadaşlar. Ders bitti arkadaşlar. Tekrarınızı yapın. Sorularınızı çözün. Ve kanala abone olmayı, videoyu beğeni atmayı ihmal etmeyin. Lütfen video ile alakalı görüşlerinizi, yorumlarınızı videonun alt kısmına benimle paylaşma. Ders bitti arkadaşlar. Eğer dersi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya bir beğeni atmayı ve sayfayı takip etmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da videonun alt kısmındaki yorumlar kısmında mutlaka benimle paylaşın. Çünkü ben onların hepsini okuyorum, emin olun. Şimdi kendine iyi bak. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.